Merhaba sevgili dostum. Zaman hızla akıp gidiyor. Hayatın ne kadar kıymetli olduğunu unutmayalım. Yaşam yolculuğumuzda anne ve babalarımız, dedelerimiz ve ninelerimiz, sevdiklerimiz, hepsi bizim için çok değerli. Onlar hayatımızın en güçlü direkleri, en büyük destekçilerimiz. Ama zamanla onlar da yaşlanıyor. Belki de bizden daha fazla desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Bazen hayatın koşturmacasında onlara gereken ilgiyi ve sevgiyi göstermekte zorlanabilirsin. Ancak unutma ki onların yanında olmak, onlara zaman ayırmak sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda ruhsal bir bağın güçlenmesi demektir. Sevgili dostum, burada şu anda yanında seninle konuşuyor gibi hissediyorum ve sana şunu söylemek istiyorum. Anne ve baban sevdiklerin yaşlandıkça onları yalnız bırakmamak, onlara sevgi ve saygıyla yaklaşmak ne kadar önemli biliyor musun? Onlar senin için neleri feda etmedi ki? Onların sayesinde bugünlere geldin. Şimdi onların daha fazla desteğe, sevgiye ve anlayışa ihtiyaç duyduğu zaman. Ve sen bu yolculukta onların yanında olmakla sorumlusun. Sadece bir telefon, bir mesaj, haftada bir yapılan ziyaretler. Bunlar küçük jestler gibi görülebilir ama inan ki onlar için çok büyük anlamlar taşıyor. Onların gözlerindeki sevinci, yüzlerindeki tebessümü gördüğünde tüm yorgunluğunun, sıkıntının bir anda kaybolduğunu hissedeceksin. Ve unutma sevgili dostum, bir gün sen de yaşlanacaksın. Şimdi sergilediğin davranışlar gelecek nesillere örnek olacaktır. Sevgi, saygı, anlayış, bunlar zamansız değerlerdir ve her zaman aktarılması gereken miraslardır. Yani sevgili dostum, hayatın bu kıymetli dönemlerinde anne babanın, sevdiklerinin yanında ol. Onlara sevgini, saygını eksik etme. Çünkü gerçekten onların yanında olmak dünyadaki en değerli hediyedir.